Evet, birim, bileşik kesir ve tam sayılı kesirlerle ilgili ikinci testimizi çözüyoruz. Aşağıdaki karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır demiş. Birim kesirleri karşılaştırılmış. Birim kesirlerde paydası küçük olan daha büyüktür. Dolayısıyla bu doğru. Paydası küçük olan daha büyüktür. Bu da doğru. Paydası küçük olan daha büyüktür. Bu da doğru. Bakın burada paydası büyük olanı büyük yapmış. Dolayısıyla D şıkkı yanlış. Sayı doğrusunda 0 ile 1 arası eş parçalara ayrılmıştır. Bu sayı doğrusunda gösterilen A'da 1 birim kesrinde A yerine gelecek sayı kaçtır demiş. Şimdi buradaki kesirlerde payda kısmında bize neyi gösteriyor? Bütünün kaç eş parçaya bölündüğünü gösteriyor. O zaman buradaki A da 0-1 arasının kaç parçaya bölündüğüdür. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki A sayımız 8'miş. Çünkü bütün 8 eş parçaya bölünmüş. Yukarıda eş parçalara ayrılmış modelde boyalı kısma karşılık gelen kesir hangisidir diyor. 1, 2, şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eş parça var. Bu 8 eş parçadan biri boyandığına göre 8'de 1'i gösterecek. Birim kesirlerinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı hangisidir demiş. Küçükten büyüğe diyor. Şimdi bir birim kesirin küçük olabilmesi için paydasının en büyük olması gerekir. Dolayısıyla onda 1 burada en küçük olacak. Şu şıklarımız gitti zaten. Onda 1. Ardından 3 mü 5 mi diye baktığımızda 5 büyük olduğu için 5'te 1 daha küçük olacaktır. Dolayısıyla onda 1, 5'te 1, 3'te 1 şeklinde olacak. Verilen kesir modellemelerinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı hangisidir diyor. Şimdi burada şekilden de yola çıkabiliriz veya kesirleri de yazabiliriz. Burada birim kesirleri yazmayı tercih ediyorum ben bu defa. 5 eş parçaya bölünmüş, 5 eş parçadan biri. 4 eş parçaya bölünmüş, 4 eş parçadan biri. Burada ise 8 eş parçaya bölünmüş ve 8 eş parçadan biri. Küçükten büyüğe doğru sıralıyorsak paydası büyük olan en küçük olacak. Dolayısıyla 8'de 1 yani C en küçük olmuş olacak. Ardından A ve B'ye baktığımızda paydası büyük olan küçük olacağı için A yani 5'te 1 gelmesi gerekiyor. Ve sonra B kesri gelecek. Yani 4'te 1 gelecek.
Yukarıdaki karşılaştırmada yıldız sembolü yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı kaçtır diyor. Şimdi bu birim kesir bundan daha büyükse bu ne anlama geliyor? Bunun paydası yıldızdan daha küçüktür. Yani yıldız 14'ten büyük olacak. O zaman yıldız yerine 15, 16, 17, 18 ve böyle sonsuza kadar ilerleyen tüm sayılar gelebilir. Ama bize gelebilecek en küçük doğal sayıyı sorduğu için 14'ten büyük olan ilk doğal sayı 15'tir. Dolayısıyla cevabımız 15 olacak. 7. sorumuza bakalım. Aşağıdaki bileşik kesirlerin tamamı tam sayılı kesire çevriliyor. Hangi kesirin tam kısmı diğerlerinden farklıdır demiş. Öncelikle burada yapmamız gereken bu kesirleri tam sayılı kesre dönüştürmek. 61'in içerisinde 10 6 defa var. Dolayısıyla 6 tam 10'da 10 kere 6 60 olduğu için 1 oluyor. 10'da 1. Yani bunu aslında şöyle yapabiliriz. 61'i 10'a böldük. 61'de 10 6 defa, 6 kere 10 60 ve kalan 1. Burası tam kısmı. Tam kısmı 6. Devam edelim. 57'yi 8'e böldük. 7 kere 7 kere 8 56. Kalan 1. Yani tam kısmımız 7. 20'yi 3'e böldük. 6 kere var. 6 kere 3 18. Kalan 2. Yani tam kısmımız 6. Zaten cevabımız belli oldu burada farklı olan ama bunu da yapalım. 55'te 9 da 6 kere. 6 kere 9 54 yapıyor. Kalan 1. Dolayısıyla bunun da tam kısmı 6 olmuş oldu. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. Tam sayılı kesirleri bileşik kesirlere dönüştürüp doğru olup olmadığına bakacağız. 3 kere 7 21, 1 daha 22. Dolayısıyla 3 de 22. Bu doğru. 5 kere 6 30, 3 daha 33 olmalıydı. Dolayısıyla B şıkkımız yanlış. Bunlara da devam edelim. 9 kere 5 45, 4 daha 49. Paydamız aynen yazıldı. 8 kere 9 72, 7 daha 79. Paydamız aynen yazıldı. Cevabımız B şıkkı. Modellenmiş şekli verilen tam sayılı kesrin bileşik kesre dönüştürülmüş şekli hangisidir diyor. Şimdi burada bir bütünü kaç parçaya böldüğüne bir bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bileşik kesir olduğu zaman bunlar da parçalanmış diye düşüneceğiz. Bu da 5 parça, bu da 5 parça diye düşündüğümüzde bütün 5 eş parçaya bölündüğü için paydası 5. Payına baktığımızda 5 parça buradan, 5 parça buradan 10. 2 parça da burada var. 12 olacak. Dolayısıyla 5'te 12 diyebiliriz. Veya bunu yazardık tam sayılı kesir olarak. 2 tam 5'te 2 derdik. Sonra bunu bileşiğe çevirdik. 5 kere 2 10, 2 daha 12. Paydamız ise 5 diyebilirdik.
10. sorumuza bakalım. 7'de 15 diye bir kesir vermiştik. Diyor ki yukarıda verilen bileşik kesir sayı doğrusunda ok ile gösterilmiştir. Buna göre hangisi bu kesirin sayı doğrusunda gösterilmiş halidir? Bir defa şunu düşüneceğiz. 7'de 15 dediğimiz zaman bakın 7'de 7 olsa 1 tam, 7'de 14 olsa 2 tam, 7'de 21 olsa 3 tam yapar. Dolayısıyla burada 2 tamla 3 tam arasında, çünkü 7'de 14 ile 7'de 21 arasında bir değer var burada, 7'de 15. Dolayısıyla 2 tamla 3 tam arasında olacak. Yani şu değil. 2 tamla 3 tam arası kaç eş parçaya bölünecek peki? 7 eş parçaya bölünecek. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 eş parçaya bölünmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 eş parça. Yine bu da 7 eş parçaya bölünmüş. Peki 7 eş parçaya bölündükten sonra bakın 2 tama kadar zaten 14 parça alınmıştı. 15. parça demek 2 tamdan sonra bir parça daha alıyoruz demek. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacak. 11. sorumuza bakalım. Verilen şeklin boyalı kısmına karşılık gelen kesir A tam C'de B olduğuna göre bu işlemin sonucu kaçtır demiş. Bunu tam sayılı kesir olarak yazıyorum. 3 tam 8 eş parçaya bölünmüş. Dolayısıyla 8'de 3'ü alınmış, 8'de 3. Şimdi burada bu A değeri, bu B değeri, bu da C değeri. Peki buna göre ne yapacağım? A artı B demiş. A 3'tü, B de 3. O zaman 3 artı 3. Bunu neyle çarpacakmışız? C değeriyle, yani 8 ile çarpacakmışız. 3 ile 3'ün toplamı 6. 6 ile 8'i çarparsak 48 bulacağız. 12. sorumuza geldik. Yukarıda verilen sayı doğrusuna göre kare, üçgen ve yıldız tam sayılı kesirlerinin tam kısımlarının toplamı kaçtır diyor. Tam kısımlarının toplamı diyor. Şimdi kareye bakalım. Kare 2 tam 2'de 1. Neden 2 tam 2'de 1? Çünkü bakın 2 tamı geçmiş. Gelmiş buradan 2 tamı geçmiş. 2 ile 3 arasındaki bütün iki eş parçaya ayırmış ve bir tanesini almış. Dolayısıyla 2 tam 2'de 1. O zaman karenin tam kısmı neymiş? 2. Üçgenin tam kısmına bakalım. Bir tamı geçmiş. Sonraki bütünü iki eş parçaya ayırıp birini almış. Üçgenin tam kısmı ne oldu? 1. Yıldızın tam kısmına bakalım. Yıldıza baktığımızda 3 tamı geçmiş. İki eş parçaya ayırıp birini almış. Dolayısıyla yıldızın tam kısmı da 3 olmuş oldu. 2 artı 1 artı 3 ifadesi 6'ya eşit olacak. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı olacak.